Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Sağ tarafta Vivo X yüz Pro ve sol tarafta Oppo Find X yedi Ultra mevcut. İsimler ne kadar uzun ya. Neyse. Ekranlarına bakacağız. Yani iki telefonun da ekranı şu an otomatikten çıkarılmış. Heh, şöyle göstereyim. Otomatikten çıkarılmış ve maksimum parlaklığa ulaşmış vaziyette. Tabii şu an ben ev ortamındayım. Ev ortamında olduğum için Ee, daha da yüksek değerleri var bunların, fakat şu an daha yüksek değerlere çıkamıyoruz. Ev ortamında bu şekilde gözüküyor. Hemen şuradan renk ayarlarına gelelim. Renk ayarlarına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi ikisinde de yani standart görüntüde bir renk ayarı seçtim ki haksızlık olmasın. Fakat ekrana baktığım zaman artık beyazından dolayı mı, keza kamerada da gözüküyor büyük ihtimalle. Ee, beyazından dolayı mı yoksa <laughs> parlaklığından dolayı mı bilmiyorum ama Oppo Find X yedi Ultra acayip parlak duruyor. Yani acayip parlak. Neyse, renk ayarları standartta, başka da bir ayar yapmıyorum. Bu varsayılanda, bu default'ta, yani her şey olması gereken standart ayarlarda. Benim yıllardır kullandığım duvar kağıtlarımız vardı. Oradan şöyle bir bakalım. Şimdi parlaklık olarak evet, yedi Ultra'nın parlaklığı ekranda da görüyorum. Daha güzel gözüküyor ama renk olarak kesinlikle X yüz Pro'yu tercih ederim. Yani e, neden tercih ederim? <laughs> Şu an gözüme çok daha güzel, çok daha otantik duruyor. Herhalde burada karakteristik bazı durumlar var. Bunun ışığını biraz kıssak onun gibi durur mu acaba? Hayır, onun gibi durmuyor. Renk farkı var çünkü arada. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Burada canlıyı alacağım. Eh, yani bak şimdi biraz daha iyi oldu canlıya alınca. Ee, biraz da ışığıyla oynasam. Yok, çok kıstık. Yok. Kıssam da azaltsam da tam bunun gibi yapamıyorum ekranı. Ama şu an bununla emsal oldu gibi gözüküyor. Şuraya bakalım. Çok zor karar veriyorum bu mu bu mu diye. Peki burada da aynı olayı yapalım. Şunu alalım. Bakalım fark edecek mi? Hmm, bak şimdi bu daha canlı oldu. Ama parlaklık olarak gene yedi Ultra, renk güzelliği olarak da X yüz Pro daha çok hoşuma gitti. Başka bir fotoğrafa geçelim. Heh, mesela şuna bakalım.
Abi kesinlikle X yüz Pro diyorum. Yani çok daha güzel gösteriyor fotoğrafları, resimleri. Şuna bakalım. Buradaki yedi Ultra'nın daha parlak olmasından dolayı, bakın artık parlak diyeceğim. Çünkü şuraya baktığımız zaman alt taraftaki şu simgelere daha beyaz, daha ışıl ışıl duruyor yedi Ultra'nın beyaz kısmı. Bu da bana daha parlak olduğunu göstermiş oluyor. Parlaklığından dolayı şu an mesela bu fotoğraf daha güzel gözüküyor. Her ne kadar bunun renkleri daha güzel olsa bile. Peki şöyle bir gece moduna bakalım. Yani yedi Ultra tartışmasız daha parlak. Her fotoğrafta daha parlak duruyor ama X yüz Pro'nun da öyle bir renk, böyle bir ekrandaki renk güzelliği var ki evet bu daha parlak diyorsun ama bu ya diyorsun. Peki başka bir şeye bakalım. Kabe'ye bakalım. Çok beyaz olduğu için kesinlikle yedi Ultra diyorum. Aşırı beyazlık vardı. Şunlar. Abi bu diyorum. X yüz Pro diyorum. Şöyle geç, geçsek. Heh. Kafa kafaya diyebiliriz burada. Renkler olarak gene ya öyle bir renk var ki X yüz Pro'da, az önce dediğim şeyi gene tekrarlamış olacağım ama resmi çok güzel gösteriyor. Çok güzel gösteriyor. Sanki oynuyor resimle. Bu gül var mı? Ha abicim yani. Cık, açık ara. Açık ara. Oo, Ortaköy Camii. Bir resimde beyaz tonlar ağırlıkta ise ve resim beyaza çalıyor ise kesinlikle yedi Ultra. Ama resim renkli ise, e, X yüz Pro. Bu resimde bile X yüz Pro daha otantik bir şey yapmış. Yani renk dağılımları daha güzel gözüküyor. Ama bu daha parlak gözüküyor. Bu neredeydi? Buradaydı. Açık ara. Ayasofya gene çok daha otantik, çok daha parlak. Keza burada da öyle. O beyaz. Burada çok beyaz. Çok parlak ama daha güzel gözüken gene X yüz Ultra. Yani çok da devam etmeye gerek duymuyorum abi bu resimde, yani kesinlikle, yani şu an ben tabii bu benim kendi kişisel görüşüm. Ekranda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama e, yanımda keşke bir arkadaşım olsaydı da ona da sorsaydım ya da birkaç kişiye daha sorsaydım hangi resmi tercih edersiniz diye, büyük ihtimalle bunu tercih edeceklerdi.
Bence her resimde, her fotoğrafta bu cihazın ekranı olayı daha güzel gösterecek. Kesinlikle ya. Oo, baykuşumuz, ünlü baykuşumuz. Ee, en ince ayrıntılara kadar gözükürken daha parlak olduğu için sanki burada yedi Ultra daha avantajlıymış gibi gözüküyor. Bakayım kamerada, kamerada da öyle gözüküyor. Daha parlak olduğu belli oluyor şu an kameranın ekranında. Tabi izlerken de umarım siz de bunu anlarsınız. Gibi gibi. Bir daha şuraya geliyorum. Şunları normale alıyorum. Bir de böyle bakalım. Böyle yaptığımız zaman bu açık ara fark atıyor. Evet, açık ara fark atıyor. Yani yedi Ultra'nın ekran görüntüsünü canlı yapmanız lazım ki hani X yüz Pro'ya yakın olsun. Hatta X yüz Pro'nun standartı bunun canlısı gibi bir şey oluyor. Arada öyle bir fark var. Oo, bu fotoğraf da güzel. Abi yani X yüz Pro diyorum. Aynı şeyleri söylüyorum ama bana kalırsa ben, e, X yüz Pro'nun ekranını daha çok sevdim. Evet, bu daha parlak. Güneş altında belki avantajlı duruma bu geçecektir. Tabii güneş altında ikisinin de daha bir parlak değeri var ya. Onlara da bakmak lazım. Güneş altında yani karar sizin bu durumda. Evet dostlar, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Yani ha şunu da söyleyeyim bitirmeden önce. Hiç önemli değil. Yani ha bu telefonun sahibi, ha bu telefonun sahibi. Bunun sahibi bunu aramaz, bunun sahibi de bunu aramaz bu arada. Ha? Yani yanlış anlama olmasın. Yani bunun bundan, bunun bundan üstünlüğü yok. Bu benim kendi kişisel zevkim. İki telefonun ekrana bakarak birini tercih et deseler, bunun parlaklığını bir kenara bırakıp bunun canlılığı, doğallığından dolayı bunu seçerim. Benim tam zıt görüşüm olabilir. Bu daha parlak deyip bunu da seçebilir. Yani ha o ha bu, hiç fark etmiyor. Sadece ben burada bir şeyleri göstermeye çalıştım size. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve lütfen bu kanalda kalmaya devam edin. İnşallah yeni içerikler gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.